Sevgili öğrenciler merhaba. Ben Fen Bilimleri Öğretmeni Burak Kılıç. Bugün altıncı sınıf Fen Bilimleri dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar biz en son e, neyden bahsediyorduk? Katı yakıtlardan bahsediyorduk. Birkaç tanesini zaten bir önceki dersimizde anlatmıştık. Şimdi en son linyitten e, kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar linyit ülkemizde en çok çıkarılan kömürdür. Kalori değeri taş kömürden de düşüktür. Peki diğeri nedir? Diğeri odun kömürü. Arkadaşlar odunun oksijensiz ortamda ısıtılması ile elde edilir. Burası önemli. Odunun oksijensiz ortamda ısıtılması ile elde edilir. Peki kullanım alanı neresidir? Kullanım alanı, alanı daha çok e, mangallarda kullanılıyor. Marketlerde zaten satılıyor. Peki turba, turba dediğimiz şey nedir? Turba kömürleşmenin ilk basamağıdır. Bunu unutmayalım. Yakıt olarak kullanmıyoruz. Ee, bununla beraber şimdi katı yakıtlar kullanılırken arkadaşlar çevreye yüksek miktarda kül ve karbondioksit gazı verdiğinden, yani hem çevre kirliliği hem de hava kirliliğinin çok fazla olması nedeniyle e, olabildiğince aslında bizim katı yakıtları az kullanmamız gerekiyor. Peki bakalım sıvı yakıtlarımız. Arkadaşlar sıvı yakıtlar da petrolden elde edilir. Petrolden çıkan, daha doğrusu petrolün işlenmesiyle ortaya neler çıkıyor arkadaşlar? Baktığınız zaman benzin, motorin, gaz yağı gibi sıvı yakıtlar ortaya çıkıyor. Peki gaz yakıtlarımız neler? Gaz yakıtlar, gaz yakıtlarımız ise likit petrol, doğal gaz, hava gazı, biyogaz ve metan gazları. Şimdi baktığımız zaman doğalgaza bir bakalım. Ülkemizde ve dünyada en çok kullanılan yakıt türüdür. Evet, artık son yıllarda hemen hemen her iş yerinde de evde de artık doğalgaz kullanılmaya başlandı. Bununla beraber e, bunun en büyük sebepleri, kullanım sebebi katı yakıtlar gibi havayı kirletmemesi. Çünkü artık doğayı korumaya yönelik bir e, oluşum söz konusu. E, doğalgaz ulaşım araçlarında da tercih edilebiliyor. E, ve ülkemizde yeteri kadar çıkmadığı için arkadaşlar burası önemli. Biz doğalgazı dışarıdan temin ediyoruz.
Peki likit petrol gazı L P G olarak da sizler günlük hayatta karşılaşıyorsunuzdur. Arkadaşlar bu sıvılaştırılmış petrol gazı demek. Ee, nasıl elde ediliyor? E, rafinerilerde petrolün ayrıştırılması sırasında arkadaşlar açığa çıkıyor bu. Ve bununla beraber mutfaklarda, e, işte şofbenlerde veya gene araçlarda kullanılıyor. Zaten araçlarda da işte L P G'li araç diye sizler de günlük hayatta duyuyorsunuzdur. Peki geldik hava gazına. Arkadaşlar hava gazı taş kömürünün ısıtılması esnasında elde ediliyor. Burayı unutmayalım. Taş kömürünün ısıtılması ile elde ediliyor. Peki kullanım alanlarına baktığınız zaman ısınma ve aydınlatmada kullanılabiliyor. Ancak kullanımı pek yaygın değil. Peki biyogaz dediğimiz nedir? Biyogaz ise burada bitki ve hayvan atıklarının çürümesi esnasında açığa çıkan gazdır. Ve elektrik üretiminde bir de ısınmada gene kullanılabiliyor. Peki arkadaşlar şimdi e, günümüzde baktığınız zaman e, birçok enerji kaynağıyla karşılaşıyorsunuz. Ancak bunlar oluşum süreçlerine göre ikiye ayrılıyor. Şimdi bunları inceleyelim. Bunlar nedir? Bir, yenilenemez. Burası çok önemli. Enerji kaynakları. İki ise yenilenebilir. Baktığınız zaman yenilenemez enerji kaynakları nelerdir? Nükleer enerji, fosil yakıtlar ki bunları işte az önce gördük. E, katı yakıtlar, sıvı yakıtlar ve gaz yakıtlar gibi, yani kömür, petrol, doğalgaz gibi. Ancak yenilenebilir enerji kaynaklarına baktığınız zaman güneş enerjisi, rüzgar enerjisi, hidroelektrik enerjisi, jeotermal, dalga enerjisi, biyokütle ve hidrojen enerjisi gibi e, doğanın sürekli olarak siz tüketseniz dahi tekrar verebildiği enerji kaynakları. Şimdi bunları biraz daha yakından inceleyelim. Arkadaşlar yenilenemez enerji kaynakları diye biz neye söylüyoruz? Tükenen ve yenisinin oluşabilmesi için milyonlarca yıl gereken kaynaklar. Bunu unutmayalım. Yani biz örneğin fosil yakıtları kullanıyoruz ama bu fosil yakıtların oluşabilmesi için e, neye ihtiyaç duyuyoruz? Milyonlarca yıl o sürecin gerçekleşmesine ihtiyaç duyuyoruz ve biz tükettiğimiz sürece yerine şu anda yenisi gelemiyor. İşte bu tarz enerji kaynaklarına biz yenilenemez enerji kaynakları diyeceğiz.
Günümüzde en çok kullanılan enerji kaynağı petrol arkadaşlar. E, petrol sadece yakıt olarak da kullanılmıyor. Bunun yanında plastik, naftalin, boya gibi malzemelerin yapısında da kullanılıyor. Yani biz petrolü e, o kadar çok kullanıyoruz ki e, ülkemizde çıkan petrol miktarı ihtiyacımızın çok e, çok azını karşılayabiliyor. Ve biz bunun sonucunda ne oluyoruz? Diğer ülkelerden e, petrol alma gereği duyuyoruz. Ve bununla birlikte ülke ekonomisinde nasıl bir sonuç oluşuyor? Ciddi bir sonuç ortaya çıkıyor arkadaşlar. Çünkü siz sürekli para vererek dışarıdan petrol al- alıyorsunuz ve bu da sizin artık e, ekonominizi bir yerden sonra zorlamaya başlıyor ve ekonominizde ciddi zararlar ortaya çıkıyor. Şimdi e, dünyada yapılan bir araştırma var. Bu araştırmanı, araştırmaya baktığınız zaman arkadaşlar fosil yakıtlar eğer bu şekilde tüketilmeye devam ederse dünya üzerinde kalan e, yani kullanabileceğimiz süreler hesaplanmış. Örneğin biz bu hızla kömür tüketmeye devam edersek yüz on dört yıl sonra dünya üzerinde kömür bitecek. Aynı şekilde doğalgaza baktığımız zaman e, bu hızla kullanmaya devam ettiğimiz zaman elli üç yıl sonra doğalgaz dünya üzerinde tükenmeye başlayacak ve petrolde de elli bir yıllık bir tüketim süremiz kalmış. Ve e, biz ne dedik? Yenilenemez. Yani yerine konulması çok zor. Bakın yüz on dört yıl sonra bitiyor. Eğer bu yenilenebilir olsaydı arkadaşlar böyle bir süreden bahsedemezdik. O yüzden bizim mümkün mertebe artık e, günlük hayatımızda da yenilenebilir enerji kaynaklarını tercih etmemiz gerekiyor. Zaten bizler yenilenebilir enerji kaynaklarına döndüğümüz zaman e, ne dedik? Bunların oluşumu milyonlarca yıl sürüyor. En azından biz bunlara artık dokunmayacağımız için e, oluşum süreçleri rahatlıkla beklenebiliyor olacak. Peki fosil yakıtların kalan ömürlerinin artması için burada da var. Yenilenebilir enerji kaynakları tercih edilmeli. Toplu taşıma araçları kullanılmalı. Şimdi toplu taşıma araçları kullanılmalı dediğimiz zaman çoğu öğrenci hani bunun sebebini tam olarak bilmediğini söylüyor. Arkadaşlar bunun sebebi şudur. Şimdi bizler, örneğin biz burada beş kişiyiz. Biz beş kişi evden okula hepimiz ayrı bir araçla gittiğimiz zaman hepimizin aracının bizi okula götürebilmek için bir yakıta ihtiyacı olacak ve hepimiz ayrı ayrı yakıt tüketmiş olacağız. Ancak toplu taşıma aracı gibi tek bir araç ama birçok kişiyi taşıyabiliyor. Biz servisle, minibüsle, otobüsle, metrobüsle fark etmez bu tarz toplu taşıma araçlarını kullandığımız zaman sadece bir araç yakıt alacak ve örneğin biz servise biniyorsanız on beş on altı kişi sadece bir araca e, binebileceğimiz için e, diğer araçlara yakıt ihtiyacı duymayacağız ve bu sayede daha az yakıt, yani araç için bahsediyorum, daha az yakıt tüketmiş olacağız.
Bununla beraber evlere ve iş yerlerine yalıtım yapılmalı. Evet, bu yalıtımın sonucunda ne olacak? Ee, ısı kaybınızı önleyeceğiniz için örneğin kışın daha az belki doğalgaz kullanacaksınız veya daha az e, pardon fos, e, veya ne kullanacaksınız? Kömür kullanacaksınız. Ve bu da aynı zamanda ekonominize fayda sağlarken fosil yakıtlarında kalan ömrünü uzatmış olacaksınız. Bununla beraber araçların muayeneleri zamanında yapılmalı. Çünkü araçlar belli bir periyotta bakıma girmek zorunda. Eğer siz aracınızı bu periyotlarda bakıma götürmüyorsanız aracınızın yakıt tüketimi daha da artacaktır. Peki <clears throat> ikinci enerji kaynağımız neydi? Yenilenebilir enerji kaynağıydı. Arkadaşlar bunun en büyük özelliği şudur. Çevreye zarar vermeden, bunu unutmayın. Biz ne dedik? Fosil yakıtlar e, çevreye ve havaya gerçekten ciddi zarar veriyor. Ancak baktığınız zaman yenilenebilir enerji kaynaklarında bu durum söz konusu değil. Aynı zamanda yenilenebilir enerji kaynakları nelerdir? Siz tüketseniz dahi e, bunlar tekrar e, hani herhangi bir miktarda azalmaya gitmeksizin tekrar size geri dönecektir. Yani şöyle bir örnek verelim. Güneşten bahsedelim. Siz bugün güneş enerjisi kullanıyorsanız güneş her gün doğacağı için güneş doğduğu sürece siz bu güneş enerjisinden istediğiniz kadar faydalanabileceksiniz. Bununla beraber diğer seçenekler neler? Rüzgar, hidroelektrik, jeotermal, dalga ve biyokütle enerjisi de ne olarak sayıyoruz arkadaşlar? Yenilenebilir, yenilenebilir enerji kaynakları olarak sayabiliyoruz. Peki şimdi bunları sırasıyla bir inceleyelim. Güneş enerjisinden bahsedelim. Bakın güneş enerjisini kullanabilmek için şu tarz paneller kullanılıyor şu anda. Şimdi dünyadaki tüm enerjilerin kaynağı nedir? Güneştir. Zaten e, sadece enerji kaynağı değildir. Aynı zamanda e, canlı yaşamının devamını sağlar. Dünyamızın ısınmasını ve aydınlanmasını sağlar, değil mi? Birçok açıdan biz güneşe ihtiyaç duyuyoruz zaten. Ancak bunlarla beraber eğer siz güneş panelleri kullanıyorsanız bunların sayesinde evlerinizde sıcak su elde edebilirsiniz ve beraberinde elektrik üretimi de elde edebilirsiniz. Buradaki sıcak suyu arkadaşlar daha öncelerde artık günümüzde çok kalmadı. Çünkü doğalgaz yaygınlaştığı için azaldı biraz ama e, güneş enerjileri dediğimiz bir sistem vardı. Güneş enerjilerinde şu tarz bir yapı söz konusuydu. Burada güneş panelleri vardı. Güneş panelleri güneşten gelen ışınlarla ne oluyordu? Isınıyordu. Isındığı zaman da bu varil içerisindeki, burası su dolu, suyu ısıtıyordu. Siz de bu suyu artık evlerinizde rahatlıkla ne yapıyordunuz? Kullanabiliyordunuz. Tabii artık bu günümüzde yaygınlığını birazcık düşürdü. Ee, ama aslında biz bunu kullanmaya devam etsek ne olacak? Ee, şu an şofbenlerimizde kullandığımız doğal gaz miktarını azaltmış olacağız. En büyük avantajı o olacak. Ee, Ve aynı zamanda bu güneş panelleri farklı bir sistemde kurulduğu zaman da ne oluyor arkadaşlar? Elektrik üretimini sağlıyor. Rüzgar enerjisi. Rüzgar enerjisine baktığınız zaman da güneş ışınları sayesinde ısınan havanın yükselmesiyle ve soğuyan havanın alçalmasıyla ne oluyor? E, hava kütleleri yer değiştiriyor ve rüzgarlar oluşuyor. Oluşan bu rüzgarlar ne oluyor? Şu rüzgar türbinleridir arkadaşlar ve bunların her bir kolu neredeyse bir bina büyüklüğünde, gözünüzde o şekilde canlandırın. Oluşan rüzgar bu türbinleri döndürüyor ve dönen bu türbinler ise ne oluyor? Ee, bir elektrik enerjisi e, olarak bize dönmüş oluyor. Ee, ve aynı zamanda rüzgar türbinlerinin eğer siz sayısını arttırırsanız bir köyün, bir beldenin, belki bu daha da fazla artarsa e, belki bir şehrin yarısını bile e, burada rüzgardan elde edeceğiniz elektrik enerjisiyle e, karşılayabilirsiniz. Ülkemizde de hava hareketleri zaten e, hem fazla hem de sürekli olduğu için de rahatlıkla tercih edilebilecek bir sistem. Hidroelektrik enerjisi zaten buradaki görselde görüyorsunuz. Bu nedir arkadaşlar? Bu bir barajdır. Peki baktığınız zaman burada ne oluyor? Bunun sistemi de şudur. Siz akar suyun önüne bir set çekersiniz. Bu set sayesinde ne oluyor? Bu set sayesinde akarsu burada birikmeye başlıyor. Biriken suyu daha sonra şurada görmüş olduğunuz kapaklar var bunların içerisinde. Bu kapakları açarak dışarıya akmasını sağladığınız zaman suyun basıncından dolayı bunların içerisinde de türbinler var gene. Türbinler dönmeye başlıyor. Bu e, türbinlerin dönmesi ile de elektrik enerjisi üretilebiliyor. Yani bu da baktığınız zaman ülkemizde zaten akarsu ve nehirler bol miktarda. O yüzden rahatlıkla kullanılabilir. Jeotermal enerji nedir arkadaşlar? O da e, yeraltı suları magma tabakası tarafından ısıtılması sonucu oluşan yüksek sıcaklıktaki su ve su buharından elde ediliyor. E, buradaki su buharı aşırı ısındığı için ne olacak? E, dışarıya çıkmak isteyecek. Dışarıya da yüksek bir basınçla çıkacak. İşte o durumda şuradaki bu su buharının çıktığı yere gene türbinler yerleştiriliyor. Bu türbinler su buharının yüksek basıncının sayesinde dönmeye başlıyor. Ve bu dönme sonucunda gene elektrik enerjisi üretilebiliyor.
E, nerelerde kullanıyoruz? Gene elektrikte az önce söyledik, seracılıkta veya binaların ısıtılması ki en çok ülkemizde de yaygın, kaplıcalarda da kullanılabiliyor. E, ülkemizde de zaten jeotermal enerji rezerv, rezervleri bakımından oldukça zengin olduğundan dolayı ülkemizde gene rahatlıkla kullanabileceğimiz bir enerji kaynağımız. Arkadaşlar dalga enerjisi, görselde görüyorsunuz. Denizden veya okyanustan gelen dalgalar var şu şekilde. Bu dalgalar suyun yüzeyine yerleştirilmiş olan şu sistemin içerisinde gene türbin dediğimiz bir yapı var. Bu e, dalgalar türbinlere çarparak türbinlerin dönmesini sağlıyor. Bununla beraber gene elektrik enerjisi elde ediliyor. Dünyada rüzgarlar estikçe ve e, su bulundukça dalga enerjisinden faydalanabilir. Yani yenilenebilir bir enerji kaynağı olduğunu vurgulamak istiyoruz. Ülkemizin de üç tarafı denizlerle çevrili olduğundan gene bu enerji türü oldukça verimlidir. Peki biyokütle enerjisi? Arkadaşlar bitki ve hayvan atıklarından yararlanılarak yapılıyor. Şurada görmüş olduğunuz depolar var. Bu depolar içerisine bitki ve hayvan atıkları atılıyor ve atılan bu bitki ve hayvan atıkları çürütülmeye bırakılıyor. Çürütülürken de ne oluyor? Açığa bir gaz çıkıyor. Bununla beraber bu gaz biyogaz olarak evlerde yakıt olarak veya gene elektrik enerjisinde kullanılabiliyor. Peki bakalım yakıtların insan ve çevre üzerindeki etkisi nelerdir? Şimdi arkadaşlar fosil, fosil yakıtların yanması sonucunda biz ne dedik? Hava kirliliği ve çevre kirliliği ortaya çıkıyor. Bununla beraber e, işte sanayileşmenin hızlı olması, üretimin artması, işte fabrikaların aşırı çalışması, yani her geçen gün baktığınız zaman e, şu anda e, içimize çekmiş olduğumuz havanın kirlendiğini görüyoruz. Ve artık bunun e, sonucu olarak da ne oluyor? Solunum sistemimizde hastalıklar ortaya çıkmaya başlıyor. İşte nefes darlığı, bronşit gibi hastalıklar da en çok özellikle bu tarz fabrikaların olduğu yerlerde görülen nedir? Olumsuz etkilerdir. Arkadaşlar soba ve doğalgaz zehirlenmeleri ile ilgili alınması gereken tedbirler var. Şimdi bakın soba ve doğalgaz zehirlenmeleri. Burada ne tarz tedbirler almamız lazım? Ne tarz tedbirler almamız gerekiyor? Sobadan çıkan gazların uygun bir baca sistemiyle dışarı atılması gerekiyor. Sonuçta açığa çıkan karbondioksit ve bize zarar verebilecek gazların bulunduğumuz ortamdan dışarıya güvenli bir şekilde atıldığından emin olmamız lazım. Bunun için de ne yapıyoruz arkadaşlar? Baca sistemini kullanıyoruz. Burada da bacamızı düzenli olarak eğer temizlersek E, tıkanmanın olmadığından emin olursak ne olacak? Bu e, bizleri zarar verebilecek gazların dışarıya rahatlıkla çıkmasını sağlayacağız. Peki sobalar aşırı şekilde doldurulmamalıdır. Evet, doldurulmamalı. Çünkü siz aşırı doldurduğunuz zaman burada e, açığa çıkan gaz miktarını arttırmış olacaksınız. E, aynı zamanda aşırı doldurmadan dolayı bazen sobalar sönebiliyor. E, daha doğrusu biz söndüğünü düşünsek dahi alttan yanmaya devam ediyor ve bunun sonucunda artık bacaya değil dışarıya doğru ne oluyor? Bir e, gaz çıkışı söz konusu oluyor. Bununla beraber soba içerisindeki yakıt tutuşturulurken üstten yakılmalıdır. Yatmadan önce sobanın tamamen söndüğünden emin olmalıdır. Çünkü eğer uyuyorsanız sobada gerçekleşecek bir olumsuzluğu fark etmeyeceksiniz. Ee, geri kalan iki maddemizde de soba boruları arasındaki boşluklar kapatılmalı ki gaz dışarıya çıkmasın. Lodos ve fırtınalı havalarda soba yakılırken dikkatli olunmalıdır. Çünkü ters esen rüzgardan dolayı da e, sizin dışarıya çıkmasını istediğiniz gaz tekrar e, evinizin içerisine dolabilir. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.